İnsanın üstüne bu kadar gelinmez ki. Derin devleti bir yandan, bakanı bir yandan, savcısı bir yandan.
Atlas başkomisere hiçbir şey söylemedin. Şizofrenin teki zaten abi.
Şerefsiz herif.
Birçok ülkenin istihbaratı İstanbul'da.
Meinst du, dein Bruder sie geht heute Abend, oder?
Да, да, да. Вот из-за этого хотел вам сообщить. Come to Istanbul. We got business with you.
Ai luat informațiile care ți-am spus?
İyi dinle. Urfa, Maraş, Malatya.
Oo, tam torbacıymış herif.